Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Selim Hoca. Bugün sizinle iş güç enerji ünitesinden esneklik potansiyel enerji konusunu beraber işleyeceğiz. Daha önceki videolarımızda kinetik enerji ve potansiyel enerji işlemiştik. Tekrar etmek isteyen arkadaşlar kartlardan ulaşabilirler. Evet arkadaşlar, esneklik potansiyel enerji dediğimiz ifade bir yay bir kuvvet yardımıyla gerilir veya sıkıştırılırsa kuvvet iş yapmış olur. Yayda enerji depolanır. Yayda enerji depolanır. Bu enerji arkadaşlar biz ne diyoruz? Esneklik, esneklik, potansiyel, potansiyel enerjisi, enerjisi denir diyoruz. Bakın gençler, elimizde şu şekilde bir yay olduğunu düşünün. Biz bu yayın ucuna G ağırlıklı bir cisim astığımızda, G ağırlıklı bir cisim astığımızda yay ne yapar arkadaşlar? X kadar uzar. Tabi G ağırlıklı cisim bunu aşağı doğru çekerken bir de yay ne yapmak ister arkadaşlar? Denge konumuna, denge konumuna geri dönmek ister. Biz onu da ters yönde F yay olarak ifade ederiz. Eğer biz var olan yayımızın ucuna iki G ağırlıklı, iki G ağırlıklı bir cisim eklersek yayımız bir X kadar daha uzar. E tabii ki yine bu bunu aşağı doğru çekmek isterken yay denge konumuna gelmek isteyecek. Biz bu denge konumuna gelmek isteyen ifadeye de F yay diyoruz. Ve aşağı doğru çekmek isteyen G kuvveti F yay ile birbirine eşit ama vektörel oldukları için önünde bir eksi işareti vardır diyoruz. Biz bu verilerimizi, bu verilerimizi kuvvet uzama grafiğine çizersek arkadaşlar ne demiştik? Eğer G ağırlığında bir kuvvet etki edersek X kadarlık bir uzama. iki G ağırlığını etki edersek ne kadar arkadaşlar? iki x'lik bir uzama meydana geliyordu. Ve nasıl bir grafik oluşuyor arkadaşlar? Şu şekilde doğrusal bir grafik oluşuyor. Her iki grafiğimiz de aynı arkadaşlar. Mesela G ağırlığını etki ettik. Ne etti? X kadar uzadı. iki G ağırlık bıraktık. Ne etti arkadaşlar? iki x uzadı ve grafiğimiz şu şekilde oluştu. Doğrusal olarak oluştu diyoruz. Birinci grafiğimizde arkadaşlar eğime bakacağız. Kuvvet uzanım grafiğinin eğimine bakacağız. İkinci grafikte ise arkadaşlar alana bakacağız.
Kuvvet uzama grafiğinin alanına bakacağız. Eğim dediğimiz ifade arkadaşlar şuradan alfa dersek tanjant alfa eşittir karşı bölü komşu, yani G bölü X. Bu ne olur arkadaşlar? Hem şurada hem de şurada iki G, bakın iki G bölü iki X. Siz bunu ne kadar uzatırsanız uzatın arkadaşlar, bu bana bir neyi verir arkadaşlar? Bu bana bir sabiti verir. Bu bana bir sabiti verir. İşte biz bu sabite, bu sabite K diyoruz ve nedir arkadaşlar? Yay sabiti, yay sabiti olarak ifade edilir. O zaman G bölü X eşittir K ise içler dışlar çarpımı yaptığımızda G eşittir K çarpı X olarak karşımıza çıkar demiştik. Hatırlarsanız arkadaşlar G'ye ne demiştik? Eksi F yay demiştik. Eksi F yay. O zaman buradan F yay dediğimiz ifade eksi K çarpı X olarak karşımıza gelir ki biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Hooke yasası, yasası diyoruz buna. Yani kuvvet uzama grafiğinin eğimi bize yay sabitini verdi. Yay sabitinden de biz Hooke yasasına ulaşmış olduk. Bir diğer arkadaşlar kuvvet uzama grafiğinin altındaki alan. Yani şuradaki alana baktığımız zaman, şuradaki alana baktığımız zaman alan eşittir. Nedir arkadaşlar? G çarpı X bölü iki. E peki daha önceki enerji konusundan, enerji konusunu hatırlayan arkadaşlar iş konusu. Kuvvet uzama grafiğinin altındaki alan neyi veriyordu? İşi veriyordu. Ve bu iş neye eşitti? Enerjiye eşitti diyoruz. Potansiyel enerji, ama bu nasıl potansiyel? Yay esneklik potansiyel enerjisi arkadaşlar. Biz G yerine, şuradaki G yerine K çarpı X yazarsak K çarpı X çarpı X bölü iki eşittir E P dersek böylece ucuna G ağırlığı eklenmiş bir yayda depolanan potansiyel enerji bir bölü iki K X kare olarak karşımıza çıkar diyoruz. Bu bizim genel denklemimizdir. Nedir arkadaşlar? Yayda, yayda depolanan, depolanan esneklik potansiyel, potansiyel enerjisi olarak karşımıza çıkar diyoruz buna da. Şimdi <clears throat> ne dedik arkadaşlar konumuzun başında? Siz bir yayı F kuvvetiyle ya gerersiniz ya da sıkıştırırsınız. Her iki durumda da karşımıza ne çıkar arkadaşlar? Her iki durumda da karşımıza yayda depolanan bir enerji çıkar. Siz Yayı, yay sabiti K olan bir yayı F kuvvetiyle X kadar sıkıştırırsanız arkadaşlar yayda ne olur? Bir enerji depolanır. Ve bu depolanan enerji ne olur arkadaşlar? bir bölü iki K çarpı X kare olur. Az önce bunu göstermiştik zaten. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? İster yayı gerelim, ister yayı sıkıştıralım. Her iki durumda da yayda bir enerji birikimi olur ve bu enerji birikimi potansiyel, yay potansiyel enerjisi olarak adlandırılır ve bir bölü iki K X kare olarak ifade edilir. Enerji olduğu için zaten birimi nedir arkadaşlar? Birimi Joule'dur ve nasıl bir ifadedir? Skaler bir büyüklüktür diyoruz. Eğer biz birden fazla yay birbirine bağlarsak arkadaşlar, birden fazla yay şu şekilde alt alta veya yan yana. Eğer alt alta bağlarsak arkadaşlar mesela X ve Y yayları, X yayının yay sabiti K bir, Y yayının yay sabiti K iki ve ben bunları G ağırlığıyla bağlamışım. G ağırlığıyla bağlamışım. Burada arkadaşlar burada e, biz bu tür bağla, e, bağlanmalara ne diyoruz gençler? Seri bağlanma diyoruz. Seri bağlanma diyoruz. Ve siz e, birden fazla yayı seri bağladığınız zaman arkadaşlar bu yay daha hafifler, daha rahat çekilir hale gelir. Bundan dolayı var olan sistemin, sistemin bir eşdeğer e, yay sabiti olur. Onu da biz bir bölü K eş eşittir bir bölü K bir artı bir bölü K iki ile rahatlıkla hesaplayabiliriz. Burada e, kısa bir notumuz var arkadaşlar. Nedir bu notumuz? Eğer iki tane yaysa K eş eşittir K bir çarpı K iki bölü K bir artı K iki şeklinde de hesaplanabilir. Ama iki tane yaysa, iki tane yaydan fazlaysa bunu kullanamıyoruz. Eğer yaylarımızı arkadaşlar şekil ikideki gibi yan yana bağlamışsak biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Paralel bağlanma diyoruz. Paralel bağlanma diyoruz. Paralel bağlanma. Paralel bağlanmalarda arkadaşlar X'in K bir, Y'nin K iki ise o zaman ne olur arkadaşlar? Sistemin yay sabiti yani K eş eşittir K bir artı K iki olur. Yani siz birden fazla yayı yan yana bıraktığınızda bunu germek daha zorlaşıyor. Neden? Çünkü yay sabiti artıyor. Ee, spor salonlarında hatırlayın arkadaşlar bu tür aletler vardır. Sporcular çekerler. Ee, ilk başta iki yayla başlarlar. Sonra üç yay, dört yay, beş yay şeklinde dizerler. Çünkü her yay attıklarında yay sabiti büyür. Yay sabiti büyüdüğü için de bunu germek daha zor olur. Ama buradaki şu kuvvet her ikisine de eşit miktarda dağılır. Yani G bölü iki, G bölü iki şeklinde dağılır. Bu da bizim işimize ileride yarar diyoruz. Bir diğer ifademiz arkadaşlar şu şekilde düşünün. Yay sabiti K olan X uzunluğundaki bir yayı, X uzunluğundaki bir yayı biz ortadan ikiye ayırırsak.
Yani x bölü iki, x bölü iki diye ayırırsak. Ne olur arkadaşlar sizce? Yay sabiti ne olur? Yay sabiti iki K olur. Yani yaylar kısaldıkça yay sabitleri büyür. Bunları germek ya da sıkıştırmak daha zor olur. Yay uzadıkça yay sabiti küçülür. O zaman yay sabiti neye bağlıdır arkadaşlar? Yayın cinsine bağlı olduğu gibi yayın uzunluğuna ve kısalığına da bağlıdır. O zaman ne diyoruz? K dediğimiz ifade yayın, yayın uzunluğuna, uzunluğuna, K dediğimiz ifade yayın cinsine bağlıdır. Yani kalın, ince, uzun, kısa bunlar yay sabitini etkilerler diyoruz. Yay potansiyel enerjisi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi öğrendiklerimizle alakalı birkaç tane örnek çözersek inşallah konumuz net olur. Ne diyoruz gençler? Yay sabiti yüz Newton bölü metre olan bir yaya sekiz kilogramlık sekiz kilogramlık A cismi şekildeki gibi bağlanmıştır. sekiz kilogramlık cismi bağlarsak arkadaşlar bu aşağıya doğru G eşittir M G'den, o da sekiz çarpı ondan seksen Newton'luk bir kuvvet uygular buna. seksen Newton'luk bir kuvvet uygular buna. Ve F eşittir K çarpı X'ten seksen eşittir seksen Newton'luk kuvvet arkadaşlar. K'mız neydi? yüz çarpı X'ten X eşittir sıfır virgül sekiz. Değil mi? sıfır virgül sekiz metre ne yapmış olur? Uzamış olur. Eğer sıfır virgül sekiz metre uzamışsa o zaman yayda depolanan potansiyel enerji E P eşittir bir bölü iki K X kareden. Ne diyoruz arkadaşlar? bir bölü iki çarpı yayda depolanan enerjiyi bizden istiyor. K'mız yüzdü. X'imizi ne bulduk arkadaşlar? sıfır virgül sekizin karesi. Buradan da bir bölü iki çarpı yüz çarpı sekiz bölü yüz onun karesi arkadaşlar. Buradan da bir bölü iki çarpı yüz çarpı altmış dört bölü yüzden bunlar sadeleşir. otuz iki julluk bir enerji depolanmış olur diyoruz buna da. Devam edecek olursak arkadaşlar bir diğer örneğimiz, bir diğer örneğimiz iki tane yayı bağlamış. Ne diyor? Yay sabitleri beş K ve iki K olan X ve Y yayları. Yay sabiti beş K, yay sabiti iki K olan X ve Y yayları üç M ve iki M kütleli, üç M ve iki M kütleli, e, K ve L cisimleriyle şekildeki gibi dengelenmiştir. Şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre diyor yaylarda depo edilen esneklik potansiyel enerjileri oranı nedir? Bakın arkadaşlar şöyle düşünelim. L cismi bunu iki M G ile aşağı çeker. K cismi de bunu üç M G ile aşağı çeker. Y yayı sadece iki M G'nin etkisindedir. Ama X yayı hem üç M G'nin hem de iki M G'nin etkisindedir. O zaman ilk önce X yayına bakacak olursak X yayı, X yayı aşağı doğru üç M G artı iki M G'lik bir kuvvetin etkisinde ise beş M G eşittir beş K çarpı beş K çarpı uzama miktarına ne diyelim arkadaşlar? Uzama miktarına X, X diyelim. Y yayı ise arkadaşlar iki M G'nin etkisindedir. iki M G'nin etkisinde olan Y yayı iki K çarpı iki K çarpı X Y diyoruz. Bunları birbirine böldüğümüzde, bakın gençler, bunları birbirine böldüğümüzde M G'lerin, K'ların gittiğini, beş bölü iki eşittir beş x x bölü iki x y şeklinde olduğunu, içler dışlar çarpımı yaptığımda on x y'nin on x x'e eşit olduğunu, x y'nin x x'e eşit olduğunu görüyorum. Yani her iki yaydaki uzama miktarları birbirine eşit. Ne diyor? Yaylarda depo edilen esneklik potansiyel enerjileri oranı. O zaman E X dediğimiz ifade bir bölü iki çarpı beş K çarpı x kare. Bu x uzarsa bu da x uzar. O zaman E Y dediğimiz ifade bir bölü iki çarpı iki K çarpı x kare. Bunları birbirine böldüğümüzde bir bölü ikilerin sadeleştiğini, x karelerin sadeleştiğini, E X bölü E Y'nin beş bölü iki olduğunu görüyoruz. Dikkat edin, ne ile ilgili çıktı? Yay sabitlerine benzer bir ifade karşımıza çıktı diyoruz. Bir diğer örneğimizde arkadaşlar ne diyor? Şekildeki yayın ucuna, şekil birdeki yayın ucuna iki M kütleli cisim asıldığında, iki M kütleli cisim asıldığında yay x kadar uzuyor. Tamam. Bakın arkadaşlar. Yay sabitine ne diyelim? K diyelim. Yay sabitine K diyelim. Astık. iki M G kuvvet uyguladı. iki M G eşittir K çarpı X. Diyor ki yay ortadan iki eş parçaya ayrılırsa, ben yayı ortadan iki eş parçaya ayırır, ayırırsam yay kısaldığı için bunun iki K'ya iki K olur. Her birisinin yay sabiti iki K'ya iki K olur. Paralel bağlı oldukları için arkadaşlar K eş, K eş dört K olur.
Ayrılıp şekil ikideki gibi bağlanıyor. Yayın ucuna dört M. dört M kütleli bir cisim bağlarsam aşağıya doğru dört M G'lik bir kuvvet uygular. O zaman ne olur? dört M G'lik kuvvet, dört M G'lik kuvvet, yay sabiti dört K, kaç X uzar? X üstü. Bu iki ifadeyi birbirine bölersem arkadaşlar, iki ifadeyi birbirine, M G'lerin gittiğini, M G'lerin gittiğini, iki bölü dört eşittir K'ların sadeleştiğini, X bölü dört X üssü. İçler dışlar çarpımı yaparsam sekiz X üssü eşittir dört X, X üssü eşittir X bölü iki olur diyoruz. Bir diğer örneğimize bakacak olursak gençler, bir diğer örneğimize bakacak olursak ne diyoruz arkadaşlar? Şekildeki özdeş A ve B yayları. A ve B yayları. A ve B yayları. Ne diyor arkadaşlar? M bir ve M iki kütleli cisimler bağlanıyor. M bir ve M iki kütleli cisimler bağlanıyor. Yaylarda depolanan esneklik potansiyel enerjileri arasında dokuz E A eşittir E B ilişkisi vardır. Buna göre M bir bölü M iki nedir diyor. Bakın arkadaşlar, E A şu tarafa doğru bunu çekiyor. Bu da bu tarafa doğru çekiyor. O zaman E A eşittir bir bölü iki özdeş yaylar. Yay sabitine K dedim. Yay sabitine K dedim. K çarpı X A'nın karesi. E B eşittir bir bölü iki çarpı K çarpı X B'nin karesi. Ben bu iki ifadeyi birbirine böldüğümde bir bölü iki K'ların gittiğini E A'ya bir dersem, E A'ya çünkü dokuz tane E A eşittir E B. Ben E A'ya bir dersem E B ne olur arkadaşlar? dokuz olur. O zaman bir bölü dokuz eşittir X A'nın karesi bölü X B'nin karesi olur. Her iki tarafın karekökünü aldığımda arkadaşlar bir bölü üç eşittir X A bölü X B olur. İçler dışlardan üç tane X A eşittir X B olur diyorum. Bu elimde kalsın. Şimdi bunu aşağı doğru çeken M bir çarpı G çarpı sin alfa mıdır arkadaşlar? Bunu aşağı doğru çeken M iki çarpı G'dir. O zaman çeken kuvvet F eşittir K çarpı X'ten.
F eşittir K çarpı X'ten M bir çarpı G çarpı sin alfa eşittir K çarpı X A. Diğerine baktığım zaman arkadaşlar M iki çarpı G eşittir K çarpı X B. Birbirine böldüğümüz zaman arkadaşlar G'lerin yine sadeleştiğini, K'ların sadeleştiğini, M bir çarpı sinüs elli üç, sinüs elli üç kaçtır arkadaşlar? sıfır virgül sekiz bölü M iki eşittir X A bölü X B bir bölü üçtür. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman arkadaşlar, içler dışlar çarpımı iki virgül dört çarpı M bir eşittir M iki olur. Bu da yirmi dört bölü on çarpı M bir eşittir M iki olur. Sadeleştirelim arkadaşlar, sadeleştirelim. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm beş. İçler dışlar çarpımı yaptığımda M bir bölü M ikinin beş bölü on iki olduğunu görürüz diyorum. Evet arkadaşlar, e, esneklik yay potansiyel enerjisi, yani soruları e, enerji korunumu hariç bu şekilde, bu şekilde sorular karşınıza çıkar. Ama soru tipleri enerjinin korunumu videosunda da göreceksiniz. Farklı farklı soru tipleri daha vardır. Onları enerjinin korunumu konusunda beraber tekrar çözeceğiz.